Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Stade Lavallois ve Ajaccio oldukça eşit düzeyde takımlar ve genel performanslarına baktığımızda, çekişmeli bir maç bizleri bekliyor gibi görünüyor. Lavallois, saha avantajına sahip ancak Ajaccio'nun deplasman performansı göz ardı edilemez. İki takım arasındaki son karşılaşmalara bakıldığında genellikle karşılıklı gollerin atıldığı ve skorun dengede kaldığı görülüyor. Hem Lavallois hem de Ajaccio'nun hücum hattı son haftalarda etkili bir performans sergiledi, dolayısıyla gol yemeden tamamlanacak bir maç olmamasını bekleyebiliriz. İki takımın savunma açıklıklarının olduğu bir gerçek, bu nedenle karşılaşmada sürpriz goller bekleyebiliriz. Tahmin 2.5 üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.